Merhaba sayın seyirciler, Tehlikeli Yarış'ın yeni bölümüne konuşamadım Kimil dayı.
Ben deyiverem yeğenim. Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarış'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. B grubundan yarışçılar yarışacak bugünkü yarışta. Geçenki yarışta bu yarışı kimse bitirememiş arkadaşlar.
Evet Kimil dayı, kimse bitiremedi ya.
Bugün de bir bakıyormuşum herkes bitiriyormuş.
O biraz zor Kimil dayı.
Belli mi olurlar, belki herkes bitirir bugün.
Göreceğiz Kimil dayı. Evet, B grubunda 11 puanla Örümcek Adam birinci sırada arkadaşlar. İkinci sırada 10 puanlı Wolverine var. Üçüncü sırada da 9 puanlı Hello Neighbor var. Evet, Superman yarışıyor bugün. 3 puanı var Superman'in. Kaptanla birlikte sonuncu sırada. Yarıştığı arabaya bakalım. Şu yorumu bir okuyalım. G. Abanda. Abi bir dahaki yarışta herhangi biri Mini Cooper S Roadster ile yarışsın demiş. Mini Cooper'la yarışıyor. Roadster değil galiba bu. Galiba değil. Değil yani. Roadster değil.
Mini Cooper hakikaten minikmiş la.
Evet Kimil dayı.
Minik emme iyi de hızlı gidiyor, bayağı hızlı gidiyor. Bakalım minik olduğu için tehlikelerden belki daha kolay kaçabilir.
Neden Kimil dayı?
Yani minik ya, küçük ya, pervaneler belki ıskala vuramaz.
Evet ama tek tehlike pervaneler değil tabii ki. İşte böyle. İşte böyle. Ve böyle. Evet, taklalar atınca arabanın sağ solu yamuluyor Kimil dayı.
Öyle yeğenim öyle. Şimdi arkadaşlar Superman'in 3 puanı var. Kaptan'ın da 3 puanı var. İkisi de sonuncu sıradalar. Bugün ikisi de yarışacak. Bakalım hangisi puan alırsa sonunculuktan kurtulmuş olacak arkadaşlar. Buraya kadar güzel geldi. Bitirecek herhalde Superman.
Bu ne ki Kimil dayı? Asıl tehlike şimdi başlıyor.
Hadi bakalım. Burada bir rampa var arkadaşlar. Tekerlerden geçmeyi başarabilirse zaten yarış bitiyor o zaman. Az kalıyor. Aha roketledi bakalım. Bir daha roketlemesi lazım. Yetişmedi emme geç mi kaldı lan? Ve o tekerin içine çarptı. Düşüyor ama güzel indi. Aha bitiriyor la. Bitiriyor hem de geri geri bitirdi la. Tam 2 dakikada bitirdi Superman. Sonunculuktan kurtulur mu acaba? Her şey kaptana bağlı. Tebrik ediyor Superman'i. Şimdi bir de kaptan yarışsın bakalım o ne yapacak? Kaptan dedim de emme Wolverine geldi la.
Sıra Wolverine'de Kimil dayı.
Tamam bakalım. Wolverine'in 10 puanı var arkadaşlar. Bu da Örümcek Adam'dan kapışıyor. Örümcek Adam birinci sırada, aralarında sadece bir puan var. Bugün birinci olursa lider olma şansı var. Örümcek Adam'ın tabi puan almaması lazım. Örümcek Adam da yarışacak bugün. Hatta Hello Neighbor da yarışacak. Onun da lider olma şansı var. Gören bakan Wolverine ne yapacak? Arabası neymiş?
Ben okuyorum Kimil dayı. Evet, Doğanay istemiş abi herhangi birisi Koenigsegg Jesko Absolute ile yarışsın, rengi beyaz olsun demiş. Wolverine beyaz renkli Koenigsegg Jesko ile yarışıyor arkadaşlar. Mikrofonlarımız Wolverine'in arabasında. Wolverine seni dinliyoruz. Konuş bakalım bizimle.
Örümcek Adam'ı geçip lider olmak için çok güzel bir şans elde ettim. Evet, bu yarışta Hayır babalar aşkına. Baba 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 baba. Tamam, bir şey yok. Devam ediyoruz. Evet, nerede kalmıştık? Bu yarıştan 3 puan alıp örümcek adamı geçeceğim. 3 puan alırsam örümcek adam 3 puan alamaz. Çünkü 3 puanı ben almış olacağım. Örümcek adam o zaman en fazla 2 puan alır. O zaman da puanlarımız eşit olur. Evet. Bu da güzel. İkimiz birinci oluruz. Bir dahaki yarışlarda onu geçip tek başıma lider olma şansımı elde edebilirim. Evet baba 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 baba. Hoppala. Evet hayır baba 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 baba. Evet baba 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 baba. İşte bu kadar. Babalar aşkına ne kadar güzel yarışıyorum bugün. Evet, buradan son sürat devam edelim şimdi. Hızlı bitirmem lazım. Öyle yavaş bitirmek olmaz. Neden? Çünkü örümcek adam beni geçebilir o zaman. Baba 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 filan filan filan. Oh baba be, babalar aşkına. Orada daha erken yavaşlamalıydım. Evet. Buradan güzel bir atlayış yapmam lazım. Burası en kritik yer. Evet, o tekerin içinden geçebilirsem bu yarışı tamamlayacağım. İşte gidiyoruz. Babalar aşkına. Baba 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 bir daha baba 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 tamam. Babalar aşkına ne kadar güzel yarıştım bugün. Umarım bugün birinci ben olurum.
1 dakika 56 saniyede bitirdi Wolverine. Ne diyorsun Kamil dayı? Süpermen'i geçti.
Herhal bugün herkes yarışı tamamlayacak le.
O çok zor Kamil dayı. Sıradaki yarışçı Örümcek Adam arkadaşlar, B grubunun lideri. Ama bugün lider olarak kalmak istiyorsa 1 puan alsa yeter mi? Yetmez. En az 2 puan alması gerekiyor. Çünkü Wolverine yarışı bitirdi ve şu an birinci sırada. Tabi yarış bittiğinde de Wolverine birinci olursa o zaman Örümcek Adam'a 1 puan yetmiyor. En az 2 puan gerekiyor.
Doğru diyorsun. 2 puan alırsa gene 1 puan farktan örümcek adam lider olarak kalır arkadaşlar. Şimdi bakan bu arabayı kim istemiş? Ayla Mangal Tepe istemiş. Bir sonraki yarışta bir kişi Nissan 370Z ile yarışsın Eskişehir'den selamlar demiş. Selamlar yeğenim. Şimdi bir örümcek adamdan konuşan bakalım. Örümcek adam, bu sezon gayet iyi gidiyorsun. Seni uzun süredir birinci görmüyorduk önceki sezonlarda. Ama bu sezon birincisin. Ne diyorsun bu işe?
Evet, bu sezon hayır olamaz. İşte bu kötü oldu.
Bir şey yok, bir şey yok yeğenim. Sadece ön tamponun düştü kaldı öyle. Sen devam et, konuş bakalım, biz seni dinliyoruz.
Kamil dayı, evet bu sezon iyi bir başlangıç yaptım. Liderim ama arkamdakiler puan olarak bana çok yakın. Yani her an liderliği kaptırabilirim. O yüzden çok dikkatli olmalıyım. Sezon sonuna kadar lider olarak kalmak istiyorum. Kolay bir şey değil ama umarım büyük hatalar yapıp yarış dışı kalmam.
Bu yarıştan kaç puan bekliyorsun Örümcek Adam?
Bu yarıştan şöyle diyeyim. Buraya kadar geldim. Yani yarışın yarısını bitirdim sayılır. O yüzden de buraya kadar gelmişken bir 3 puan alayım diyorum.
O biraz zor işte.
Evet, zor olabilir ama ben hedefimi yüksek tutayım da yani 3 puan almak için yarışayım. 2 puan da yetebilir yani yarışın durumuna göre. Şuradan uçabilirsem zaten bu iş biter. Buraya kadar gayet hızlı geldim bence. Yarışı bitirirsem en hızlı bitiren ben olabilirim.
Pervane duvara yapıştırdı ya, orada oyalandın işte.
Evet, bir orası var. Ama yine de yeteri kadar hızlı bitirdim bence. Bence bu yarışta 3 puan benim olabilir.
1 dakika 57 saniyede tamamladı arkadaşlar. Ve bir saniyeden kaçırdı la, Wolverine'i geçemedi.
Evet, Wolverine hala birinci şu an.
Görüyor musun Joker? Herkes yarışı bitiriyor la bugün. Diğer yarışçılar da bitirecek bence.
Göreceğiz Kamil dayı.
Heh, şimdi kaptan yarışıyor arkadaşlar. Bakalım Superman yarışı bitirdi. Kaptan mı sonuncu olarak kalacak yoksa Superman mi yarışçı olarak aman sonuncu olarak kalacak, göreceğiz bakalım. Mazda'dan yarışıyor kaptan Ahmet Gunbal. Abi ne olur bir sonraki yarışta herhangi biri Mazda RX-7'den yarışsın, sizi çok seviyorum demiş. Teşekkür ederiz yeğenim. Biz de sizi çok seviyoruz. Değil mi la Joker?
Tabii ki.
Araba güzelmiş emme. Bu Mazda nerenin malı yeğenim? Çin malı mıydı?
Hayır Kamil dayı, Japon malı.
He, Çin, Japon çok da farklı mı la? Birbirlerine çok benziyorlar.
Çok benzemiyorlar. Aslında benziyorlar evet ama bize göre benziyorlar. Ama çok farklılar. Bir kere Çin kocaman bir ülke. Çok büyük. Japonya ise daha küçük bir ada ülkesi ama daha teknolojik. Böyle gerçi artık Çin de onlara yetişti ama. Aman her neyse.
Bu araba kaç para ki yeğenim?
Bu araba Kamil dayı çok eski araba aslında. 1984 ile 2002 yılları arasında üretilmiş. Mazda RX-7 artık üretilmiyor. Mazda RX-8 çıktı. O üretiliyordu ama o da 2008'e kadar falan üretilmiş.
Sen de Mazda hakkında her şeyi biliyorsun la. Mazda'da mı çalıştın yeğenim?
Hayır Kamil dayı, Mazda'da çalışmadım ya. <laughs> Ufak bir araştırmayla her türlü şeyi öğrenebiliyorsun artık.
He.
Aha yapıştırdı. Kısıldı oraya. O arka şey koptu. Arka tampon koptu.
Koptu yeğenim, koptu. Ama tamponsuz da gider bunlar. Bak bayağı da gidiyor.
Hayır, biraz yavaşladı sanki.
Hala yavaşladı. Bunun direksiyonu da şey demiş, sağdamış la, bir daha vurdu.
Evet, Japonlar İngilizlerden etkilenmiş bayağı. Direksiyonlar sağda.
Oo, arabanın durumu kötü emme. Roketledi bakalım emme. Kaptan yeğenim, araba kötü oldu değil mi la? Evet Kamil dayı, kötü oldu. Evet, bir kere daha roketleyeceğim ama umudum azaldı bayağı. Buradan geçebilir miyim pek emin değilim. Düzgünce bir atlayış yapamadım zaten. Hayır, olmadı.
Hiç zorlamayacağım, burada bırakıyorum. Zaten zorlasam ne olacak? Nasıl devam edebilirim ki? Doğru diyorsun yeğenim. Geçmiş olsun bakalım. Teşekkür ederim Kamil dayı. Kaptan yarışı bitiremediler.
Dedim sana Kamil dayı, herkes bitiremez ya. Geldik son yarışçıya. Hello Neighbor yarışacak arkadaşlar. B grubunda 9 puanı var Hello Neighbor. Bugün birinci olursa puanı 12 olur. Hello Neighbor birinci olursa o zaman Wolverine ikinci olur. Onun da 12 olur o zaman puanı. Wolverine ikinci olursa da Örümcek Adam da yarışı bitirdi. O da üçüncü olur. O da bir puan alır. Onun da puanı 12 olur. <laughs> Kamil dayı, bugün Hello Neighbor birinci olursa Örümcek Adam, Wolverine ve Hello Neighbor'ın da 12 puanı oluyor.
He yeğenim. İlginç bir durum olacak öyle bir şey olursa. Ama bakalım Hello Neighbor yarışı bitirebilecek mi? Bitirse bile birinci olabilecek mi?
Vay, oh. Ne oluyor ya? Burada duvarın ne işi var? Sırf çarpsınlar diye duvar koymuşlar. Arabanın camlarını da neden kırılacak bir malzemeden yapıyorlar? Kırılmayacak bir cam yapın da uçmayalım böyle camdan. İkide bir camdan uçuyoruz, ikide bir camdan uçuyoruz.
Bu arabayı kim istemiş? Miraç Varol. Abi selamlar. Kardeşimden sizi izliyoruz. Aha gene uçtu le.
Ne oluyor? Bir şeyler patladı. Bundan sonra yanımda yapıştırıcı getireceğim. Kendimi koltuğa yapıştıracağım. Camdan uçmak çok kötü bir duygu.
Devam et Kamil dayı. Yorumun devamını oku.
Hala okuyam. Ne diyorduk? Miraç Varol. Abi selamlar. Kardeşimden sizi izliyoruz. Çok beğeniyoruz. Bundan sonraki yarışta Hennessey Venom GT'den yarışılsın. Hiç yarışılmadı diye biliyorum demiş. Bilmiyorum yarışıldı mı yarışılmadı mı ama Hennessey Venom, Hennessey demişim. Hennessey Venom GT'den yarışıyor bakalım. Hello Neighbor.
Ne yapıp edip bu yarışı bitirmeliyim. Hem de birinci bitirmeliyim. Birinci bitirsem lider olabilirim. Dikkat, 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 dikkat. Tamam, hemen buradan kurtulmalıyım. Ne oluyor ya? Hep pervaneler benim arabama vuruyor. Oo, ama iyi oldu bak buraya. <laughs> Buraya böyle kolay gelemezdim. Hadi ama. Ama düz gitmiyor ki. Ya düz gidiyor da sağa sola gitmiyor ya. Dümdüz gidiyor. Çeviriyorum direksiyonu. Çekil önümden ya. Oo, gitmiyor ki. Gaza basıyorum. Köküne kadar bastım. Tekerimi patladı benim.
Her yerim tekerlek patladı.
Keltoş Kamil, ben sana mı sordum Keltoş Kamil? Ha.
Tamam la tamam, bir şey demiyorum.
Bak ben konuşuyor muyum onunla Kamil dayı? Hah, hata sende. Onunla neden muhatap oluyorsun ki?
Doğru diyorsun la. Ne yaparsa yapsın değil mi la?
Tabii canım.
İki tekerde patladı emme. Böyle gitmesi imkansız gibi bir şey değil mi yeğenim?
Evet Kamil dayı bitiremez. O rampadan nereye atlayacak bu hızla?
Roketlese de gitmez mi la?
Olmaz Kamil dayı. Çok yavaş. Bak sağ park etti, bırakacak galiba.
Ben bitiririm aslında istesem ama burada bir işim var. O yüzden buraya park ettim. Bugünlük yarışmayacağım.
Ha, bitirirdim diyor Kamil dayı.
Bugünkü yarışta Wolverine birinci oldu arkadaşlar. Puanını 13'e çıkardı. Örümcek Adam ikinci oldu. Onun da puanı 13 oldu. Üçüncü de Superman oldu. O da bir puan aldı. Puanı 4'e çıkardı. Kaptan Amerika tek başına sonuncu şimdi. Ama puan tablosunda bir hata var. Örümcek Adam iki kere birinci, iki kere ikinci olmuş. 13 puanı var. Böyle olmaması lazımdı. Bir dahaki yarışa kadar bu hatayı bulur, düzeltiriz. Şimdilik Wolverine'den Örümcek Adam'ın puanları aynı görünüyor. Hatayı bulursanız yorumlara yazabilirsiniz. Hadi hoşçakalın bakalım.
Hoşça kalın.